Merhaba, ben Büşra Uzman Aytekin. Bu dizaynın tasarımcılarındanım. Öncelikle kendim hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Eskişehir Anadolu Üniversitesi Moda Tasarımı mezunuyum. Aynı zamanda da Eskişehir Teknik Üniversitesi'nde de yüksek lisans eğitimimi tamamladım. Yaptığım araştırmalar elektronik ticaret, artırılmış gerçeklik, sanal gerçeklik üzerine araştırmalardı. Bunun yanı sıra aynı zamanda da birçok tasarımcı yanında yönetilen birçok firmada da yöneten olarak çalıştım. Daha sonra İstanbul'a döndüğümde de bu dizaynı kurmuş bulunduk. Bu dizaynda ürünleri öncelikle kağıt üzerinde ya da bilgisayar üzerinde tasarlıyoruz. Daha sonra bir tasarım sürecimiz oluyor. Çizimler üzerine, motifler üzerine. Kumaş üzerine aktardığımız ürünleri punch tekniği kullanarak ve kendi geliştirdiğimiz punch tekniğinin üzerine adapte ettiğimiz yeni tekniklerle de bu tekniğin, 3 boyutlu tekniğin ürünlerin üzerinde kişiselleştirilmiş bir şekilde kullanılmasını sağlıyoruz. Ürünlerimizde giyilebilirsanat, kişiselleştirilmiş sanat olmasına, üzerinizde tablo taşımanıza özen gösteriyoruz. Sweatshirt ve tişörtlerimizde şu anda %100 pamuk içerikli, doğal içerikli ürünler kullanıyoruz ve üzerine işlediğimiz yünlerde de, ipliklerde de %100 pamuk içerikleri kullanıyoruz. Yani ürünün başındaki sürecinden sonundaki sürecine kadar size paketleyip sizin elinize ulaşana kadar bütün ürünlerin, bütün süreci organik olarak geçirmeye ve doğaya dönüşümlü olmasına özen gösteriyoruz. Bu dizayn markasını oluştururken aynı zamanda sosyal sorumluluk projesi olmasına özen gösterdik. Nedir, neler yapıyoruz bu sosyal sorumluluk projesinde? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Bu dizayndan aldığınız her o özel koleksiyonda Tema Vakfı'na bağışta bulunuyoruz, fidan bağışında bulunuyoruz sizlerin adına. Amacımız bu dizayndan satın aldığınız her ürünle kadın girişimcilere, kadın üreticilere katkıda bulunmanızı sağlamak. Aynı zamanda aldığınız her ürünle doğaya katkıda bulunmanızı sağlamak. Bir yandan da aldığınız her ürünle yanında hediye ettiğimiz hediyelerle sizleri mutlu ediyor olmak. Bu dizayndan ürün almanız sizler için bir ayrıcalıktır.